Herkese merhaba. T R T Türk ekranlarında Dünyadaki Türkiye programında yeniden beraberiz. Değerli izleyiciler, Avrupa'nın en küçük ve en yeşil ülkelerinden birisi Danimarka. Ülke yalnızca coğrafi özellikleriyle değil, köklü tarihi ve uluslararası siyasetteki tarafsızlık politikasıyla da öne çıkıyor. Bünyesinde barındırdığı Türk nüfus, Danimarka'daki azınlıklar arasında en önemli yekûnu tutuyor. Bugünkü programımızda stüdyoda kıymetli konuğumuz ve Kopenhag'dan yayınımıza katılacak misafirimizle Danimarka'yı mercek altına alacağız. Kısa bir V T R'miz var, ardından yeniden beraberiz.
Danimarka yahut resmi adıyla Danimarka Krallığı, Kuzey Avrupa'nın en küçük ve en yeşil ülkelerinden. Tarihi milattan önce üç bin yılına kadar dayanıyor. Kuzey Denizi ve Baltık Denizi arasında uzanan Jutland Yarımadası'yla çevresindeki irili ufaklı birçok adanın üzerine yayılmış bulunan Danimarka'nın nüfusu beş milyon sekiz yüz otuz üç bin dört yüz otuz yedi. Yüz ölçümü, deniz aşırı Grönland ve Faroe Island toprakları dışında kırk üç bin doksan üç kilometre kare. Ülke nüfusunun yüzde seksen yedisi Danimarkalılardan oluşurken, azınlıkların içerisinde Türkler yüzde birlik oranla en büyük yekûnu teşkil ediyor. Tarihte uzun süre mezhep çatışmalarına ev sahipliği yapan Danimarka'da bugün Müslümanların sayısının Katoliklerden fazla olması da ilginç bir bilgi olarak karşımızda duruyor. on sekizinci yüzyılda büyük bir devlet niteliği kazanan Danimarka, on dokuzuncu yüzyılın başlarında Fransa ile birlikte hareket etti ve Fransızların imparatoru Napolyon Bonaparte'ın yenilgilerinin bedeline ortak olarak toprak parçalarını bir bir kaybetmeye başladı. Birinci Dünya Savaşı'nda tarafsız kalabilmeyi başaran Danimarka, İkinci Cihan Harbi sırasında ise öncesinde Almanya ile saldırmazlık paktı imzalamış olmasına rağmen Nisan bin dokuz yüz kırkta Alman birlikleri tarafından işgal edildi. Nazi ordularının bin dokuz yüz kırk beşte ülkeden çekilmesinin sonrasında yeniden monarşik düzene geçen ve bin dokuz yüz kırk dokuzda NATO'ya dahil olan Danimarka'da bugün yetmiş beş bin civarında Türk yaşıyor.
Evet değerli izleyenler, Danimarka'yı yine her zaman olduğu gibi, her ülkede olduğu gibi stüdyoda değerli bir hocamızla konuşacağız. Doktor Levent Ersin Orallı, Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi. Ee, hoş geldiniz hocam.
Mücahit Hocam hoş bulduk.
Ee, değerli hocam, Danimarka e, için işte mutlu insanlar ülkesi deniyor. E, bu tanım nereden icap ediyor? Kendileri mi koymuşlar bu tanımı? Siz bu tanıma katılıyor musunuz? Gerçekten de öyle mi?
Batı değerlerinin felsefi anlamda mutluluğa yüklediği anlamla ilintili muhtemelen.
Evet.
Bizim açımızdan bir Türk dünyası, İslam coğrafyası, Akdeniz ülkesi olarak mutluluğun arz ettiği önem ve anlamla İskandinav toplumunun Batı dünyasının arasında büyük bir fark var belli ki. Onlar istikrarı mutluluk olarak görüyorlar.
Evet.
Yarın, bir gün sonra, bir hafta sonra, bir ay sonra var olan rutini sürdürmeyi mutluluk olarak değerlendirdiğimizde doğru.
Öngörülebilirlik, rutin diyelim.
Kesinlikle. Bu bağlamda İskandinav devletlerinin mutluluğa dair yüklediği anlam sıralamada en üstte onları taşıyor.
Evet.
Bununla beraber şunu da söyleyeyim. En mutlu ama aynı zamanda en sıkıcı devlette.
Hı hı.
Yani var olan süreç içerisinde uzun yıllardan beri o istikrarlı yapı çok az sayıda komşu olmasından kaynaklı olarak ve nüfusun homojen olmasından kaynaklı olacak şekilde de belki o terminolojiyi değiştiriyor. Ama bakın da bir istikrarlı devletten bahsettiğimiz gerçeğini de yadsımamak gerekir.
Evet. Bizim için mutluluk biraz hareket demek, biraz sosyalleşme demek. E, maşallah hareket de hiç coğrafyamızdan, ülkemizden eksik olmuyor e, bildiğiniz gibi.
Zaman zaman maşallah, zaman zaman maalesef dediğimiz bir dönem.
Maalesef de oluyor, <laughs> evet tabii.
Ama orada o heyecanın olmadığı gerçeğini de vurgulamakta fayda görüyorum açıkçası.
Peki tarih boyunca nasıl? Yani Danimarka'nın tarihi kökeni oldukça e, eski. Vikinglerle genelde e, başlıyor, başlatılıyor. E, her zaman böyle miymiş bu coğrafyada? E, hep bir istikrar mı varmış, öngörülebilir bir coğrafya mı e, imiş? E, yoksa modern dönemde mi biraz böyle?
Bir defa sekizinci yüzyıldan itibaren on birinci yüzyıla kadar Vikinglerin ama Danimarka, Norveç, İsveç, İzlanda'nın tek bir çatı altında toplandığı bir yapıdan bahsediyoruz.
Evet.
Bununla beraber on ikinci on üçüncü yüzyıl Haçlı Seferleri, daha sonra içeride İsveç, Danimarka ve Norveç'in tek bir devlet çatısı altında bulunduğu bir dönem. Fakat şu vurgu önemli.
İskandinav ülkeleri.
Değil mi? İskandinav ülkeleri dediğimiz zaman bugün üç ayrı devlet ama o zaman tek devlet çatısı.
Evet.
Ve bugün bin iki yüz on dokuz yılından beri Danimarka'nın aynı bayrağı kullanıyor olması. Yani tarihte bir ülkenin sahip olduğu en eski bayrak. Galiba o bile bir rutini, bir istikrarı ortaya koyuyor.
Hmm.
bin yüz yıllık bir monarşi, dünyanın en eski monarşisi hala devam ediyor.
Evet.
Demek ki hem politik düzlemde hem sosyal yaşamda bir rutinin, istikrarın devam ettiğini ve o sürecin farklılıklar arz etmediğini, aksiyon alanının çok daha dar olduğu gerçeğini de vurgulamakta fayda görüyorum.
Evet. Peki Danimarka e, uluslararası siyasette genelde tarafsız kalmayı tercih ediyor. Birinci Dünya Savaşı'nda da öyle, İkinci Dünya Savaşı'nda da e, böyle. E, İkinci Dünya Savaşı'nda toprakları işgal edilmesine rağmen tarafsızlığını bozmuyor. Bu nasıl bir soğukkanlılıktır? Hani bu e, Danimarka'nın genel bir e, politikası anladığı, anlaşıldığı kadarıyla. Bunun ne tür faydalarını e, görüyorlar ki e, böylesine bir tarafsızlık politikasına devam ediyorlar?
İskandinav coğrafyası uzun yıllardan beri reform sürecinden sonra Luteryanlığa inanmış ve ardından da hem dilinde hem dini anlayışında bir istikrarı ortaya koymaya gayret eden bir coğrafya.
Evet.
Fakat ne zaman ki İsveç bu coğrafyadan çekiliyor on altıncı yüzyıl ve Norveç üzerine sürekli bir istila girişiminde bulunuyor, Danimarka devleti bir savunma kurgusu içerisinde bina ediliyor.
Hı hı.
Yani saldırı anlayışından ziyade barışın savunmayla mümkün olacağı tezi. Fakat on sekizinci yüzyılla beraber özellikle V T R'de de dönen Napolyon Savaşları on dokuzuncu yüzyıl bin sekiz yüz on dört on beş İsveç'in Norveç'i işgal ettiği ve Danimarka'nın bugün o küçük coğrafyayı kendi vatanı, kendi ülkesi olarak konumlandırdığı bir dönemi beraberine getiriyor.
Evet.
Üstelik belirttiğiniz soru önemli. Birinci Dünya Savaşı'nda tarafsızlar, İkinci Dünya Savaşı'nda ise tarafsız olmalarına rağmen bin dokuz yüz kırk yılında Hitler'le saldırmazlık paktı imzalamalarına rağmen ülkenin bir haftada, yani bir hafta içerisinde Odense'da, Kopenhag'da işgal ediliyor.
Nazi işgaline uğruyorlar. Bir hafta.
Ve beş yıl boyunca Nazi işgali altında kalan bir coğrafya. Ardından da tabii endişe haliyle vuku buluyor. NATO'nun kurucu ülkelerinden bir tanesi.
Evet.
Biz tarafsız, evet siyasi anlamda tarafsız ama askeri anlamda kendi ittifaklarını Batı dünyası içerisinde konumlandırmış bir Danimarka gerçeğini görüyoruz hep beraber.
Evet, şimdi genelde Avrupa ülkeleri başka ülkelerin insan hakları sicillerini karıştırmayı severler. Onlarla ilgili dosyalar tutarlar, açıklamalar yaparlar. Sivil toplum kuruluşları üzerinden onları sıkıştırmaya çalışırlar. Devlet e, aygıtları eliyle sıkıştırmaya çalışırlar. E, fakat kendi insan hakları sicillerine baktığımızda da biz pek çok problemle karşılaşırız. Sorun şu ki bu problemler çok fazla dile getirilmez. Bunlar üzerinde bir dünya kamuoyunda gündem oluşturma çabası yoktur. Danimarka'nın da geçmişinde bu tür e, problemler var. Bunlardan hani bir tanesi işte hani İsveç'teki kısırlaştırma yasasının bir e, benzeri e, olarak seçkin bir toplum oluşturma e, gayretiyle Grönlandlı çocuklar üzerinde e, yapılıyor biliyorsunuz. Bugünlerde de işte e, onlar artık hani yetmişli seksenli yaşlarına gelmişler ve özür ve tazminat e, davaları var. Bu süreci biraz anlatır mısınız? Yani böyle en başından beri nedir bu? E, bunun üzerinde bir e, merceği tutan var mı? İnceleyen var mı? Avrupa'da biliyorsunuz Avrupa Birliği var, İnsan Hakları Mahkemesi var, Birleşmiş Milletler nezdinde uluslararası pek çok kurum var. Bunlar ilgileniyorlar mı bu tür insan hakları sorunlarıyla Avrupa'daki?
Şimdi Konunun başında Danimarka'nın coğrafi bağlamda en küçük ülkelerden biri olduğuna vurgu yaptık.
Evet.
Bununla beraber özerk devletleri de, yani Grönland'ı ve Faroe Adaları'nı içine aldığınız zaman aslında Danimarka krallık bağlamında Avrupa'nın en büyük devleti coğrafi anlamda.
Hmm.
bin dokuz yüz elli üçte Grönland'a ve Faroe Adaları'na yetmişlerde özerklik verilinceye kadar tamamen üniter yapı içerisinde bize ait bir coğrafya gibi görüyorlardı. Ve maalesef yani Mussolini döneminde gördüğümüz, Hitler döneminde gördüğümüz romanlara, kitaplara, bilimsel deneylere konu olan o üstün ırk yetiştirme çabası bu Danimarka'nın da Viking anlayışının maalesef insan hakları bağlamında en üzücü ürünlerinden bir tanesi.
Evet. Evet.
bin dokuz yüz elli bir yılı Inuit diye tarif edilen çocuklardan yetmiş tanesini alıyorlar ve Kopenhag'a getiriyorlar.
Hı hı. Evet.
Mevzu şu: Grönland ve Faroe Adası'ndaki insanların zihinsel ve fiziksel gelişimi bir Danimarkalı kadar üstün olamaz. O zaman biz bu çocukları alır, Danimarkalı ailelere verirsek bu çocukların gelişimini bir test edelim.
Hmm. Yani ailelerinden koparılıyor bunlar.
Hem de kim vasıtasıyla? Kızılhaç vasıtasıyla.
Hmm.
Save the Children adındaki bir dernek oluşturuluyor. Kızılhaç'tan bu çocuklar getiriliyor. altı ve yedi yaşlarında yetmiş tane çocuk bir deneyin konusu yapılıyor.
Evet.
Bir tarafta orada o bölgede Grönland'da büyüyen çocuklar, diğer tarafta ise Kopenhag'da büyüyen çocuklar. on beş yaşında tekrar kıyas edilsin. Fakat maalesef bu çocuklar on beş yaşında ülkelerine döndüklerinde Grönland'ın ana dilini bilmiyorlar.
Evet.
Grönland'ın örfünü, adetini, geleneğini bilmiyorlar ve bir Danimarkalı gibi büyütülmüşler. Gerçek bir yabancılaşma kültürünün aslı.
Bir mankurtlaşma bir tür.
Maalesef öyle. Ve bu çocuklar bugün yetmiş yıl, yetmiş beş seksen yaşına geldiğinde Danimarka Başbakanı çıkıp özür diliyor.
Evet.
Fakat insan hakları ile bağlantılı bütün kuruluşlar o kadar seviyorlar ki Türkiye ile uğraşmayı, maalesef dönüp de Danimarka'da ne oluyor demeyi unutuyorlar.
Evet.
Bugün bir tanesi çıktı, zaten altı tanesi hayatta. Şimdi bakın, bu sosyal deneyin bence en önemli yansıması şu.
Evet.
Danimarka'da insan ömrü ortalama yetmiş sekiz seksen yıl arasında.
Evet.
Fakat bu çocukların her biri altmışlı yaşlarında hayatını kaybediyor. Alın size deneyin, biyolojik anlamda nedenli olumsuz sonuçlar doğurdu.
Biyolojik olarak da bunlara bir takım e, uygulamalar yapıldı mı? Yani e,
Gıda zincirinde besin farklılıklar arz etti, farklı sporlara yönlendirildi bu çocuklar. Danimarkalı gibi büyüsün, bizim ırkımızdan olsun şeklinde. Fakat bu çocuklar ortalama bir Danimarka'nın ömründen yirmi yıl daha eksik yaşadılar.
evet.
Şimdi bu deney galiba başarısızlıkla sonuçlanmış diyebiliriz.
Evet.
O zaman bunun tazminat bağlamında ve ceza hukuku bağlamında sanırım birileri tarafından hesabının verilmesi zorunluluğu Avrupa'nın kanayan yaralarından bir tanesidir.
Maalesef Nazilerin saldırısına uğramışlar ama Nazilerin ahlakını benimsemişler.
Değil mi?
Öyle gözüküyor.
altı yıl içerisinde hiç ders almamış olacaklar ki bu tip olumsuz vakaları beraberine getiren bir coğrafya.
Evet, peki hocam, e, Türkiye ile Danimarka ilişkilerine gelelim. bin yedi yüz elli altıda işte Osmanlı İmparatorluğu ile imzalanan bir anlaşma var. Seyri Sefain Anlaşması. İlişkilerin tarihi buraya ta- sabitleniyor genelde. E, o günden bugüne kısaca e, Türkiye ile Danimarka arasındaki ilişkileri bir özetlersek, bugüne getirirsek ne söylemek lazım?
O dönem işte üçüncü Osmanlı beşinci Friedrich arasında imzalanan bir antlaşma. Devamında Seyir Sefer Antlaşması, Serbest Ticaret Antlaşması. Tabii şüphesiz o zamanki Danimarka Danimarka değil.
Evet.
Norveç artı Danimarka büyük bir krallıktan bahsediyoruz.
Evet.
Ve bu bizim işte Prut Savaşı olarak andığımız döneme kadar gidiyor. İsveç'te bir mücadele sahası doğuyor.
Hı hı.
Türkler ve Ruslar karşı karşıya geliyor. Türklerin Rusları, değil mi?
Demirbaş Şarl üzerinden, evet.
Sizin İsveç'le ilgili programınızda da uzun uzun bahsettiğiniz üzere Demirbaş Şarl olayı ve burada Danimarka ile İsveç çok daha net bir şekilde ayrışıyor.
Evet.
Bizim mesela bin altı yüz on sekiz kırk sekiz otuz yıl savaşlarında Danimarka'nın yanında yer aldığımız bir tarihi dönem var.
Hı hı.
bin yedi yüz on bir döneminde Prut döneminde Danimarka ile birlikte olduğumuz bir dönem var. Ama o Kuzey Savaşı dedikleri alanda Türklerle Danimarkalılar karşı karşıya kalıyor. İsveç vakasından kaynaklı olacak şekilde.
Evet.
Fakat bugün gelinen noktada hani iki yüz yıllık bir bekleme dönemi var aslında.
Evet.
Napolyon Savaşları noktasında bir temasımız var. bin sekiz yüz on dört on beş dönemi ve ardından da işte Cumhuriyet'in, genç Cumhuriyet'in kurulmasıyla beraber daimi bir dostluk süreci içerisinde cereyan eden hem Türkiye'nin İskandinav devletleri hem de Türkiye'nin Danimarka özelinde ilişkileri var. Ama kırılmalar var mı?
Evet.
Var. Roj T V meselesi bana sorarsanız bir kırılmadır.
Tabii. Onlara da geleceğiz. Mesela Danimarka Türkiye'nin gündeminde ne şekilde yer alıyor? Danimarka ile aramızda yani uzak bir mesafe söz konusu. Çok yoğun bir ilişkide olduğumuz bir ülke de değil, e, Danimarka.
Değil.
Fakat bir duyuyoruz işte e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili bir karikatür e, çıkmış veya işte dini simgelerin kullanımı ile ilgili bir e, sorun çıkmış. Türkiye ile Danimarka ilişkileri hep bu tür e, dinsel problemlerin e, gölgesinde kalmış durumda. Danimarka'da e, çok geniş bir işte özgürlük olduğu söyleniyor. Kendileri e, işte bu demokrasi ve özgürlük söylemini başkalarına pek bırakmıyorlar ama bütün problemlerin de bu dini meseleler üzerinden çıkmasını nasıl yorumlamak lazım? Özgürlükler dine gelince mi daralıyor acaba?
Maalesef galiba öyle. Ben Milli Eğitim Bakanlıkları arasında yapılan bir antlaşma vesilesiyle bursiyer olarak gittim. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı beni Danimarka'ya git dedi.
Evet.
Orada yüksek lisansını yap, ardından oradan aldığım bilgi birikimi tekrar Türkiye'ye getir.
Ben bunun için gittiğim zaman dahi şu gözlemi yapmakta zorlanmadım. Nüfusun yüzde yetmişine yakın Luteryan. Fakat kağıt üstünde böyle.
Evet.
Çünkü ateizmin İsveç, Finlandiya, Danimarka, Norveç gibi ülkelerde çok öne çıktığı, manevi değerlerin çok daha zayıfladığı, geçmişten kaynağını alan örfün, adetin, geleneğinin de her geçen gün daraldığı bir ülkeden bahsediyoruz.
Evet.
Sorduğun soru önemliydi. Dünyanın en mutlu ülkelerinden bir tanesi. Ama işte Batı değerleri. Fakat aynı zamanda dünyada intihar oranının da